Merhabalar, bugünkü videomuzda Metcom El Terminalinin tanıtımını yap- yapacağız. Cihazımızı açıyoruz. Metcom P T S plaka tanıma sistemine giriş yapacağız. Programımız açılıyor. Kendi kullanıcı adı ve şifremize giriş yapmaktayız. Gelen misafir aracımızın kaydını oluşturacağız şimdi. Aracı iki metre uzaklıktan fotoğrafını çekip giriş yapacağız. Aracın fotoğrafını çekiyoruz. Kaydını oluşturuyoruz. Plaka kaydı şu an oluşmaktadır. Araç bir girişi yaparak da aracın bilgi fişini vereceğiz. Bu şekilde aracın çıkış yapmasını sağlamamız için de çıkışı tıklayarak barkodu okutuyoruz. Ücret bilgisi çıkıyor. Nakit dediğimizde ücret bilgisini müşterimize takdim ediyoruz.